Dubai'nin yeni cazibe merkezi olma noktasında hızla ilerleyen Dubai Island'daki projeleri tanıtmaya devam ediyoruz. Şu an City Developer'a ait Arya projesindeyiz. Neden Dubai Island? Bölge tamamlandığında modern yaşam alanları, alışveriş merkezleri ve tam 21 kilometre uzunluğunda mavi bayraklı plaj yer alacak. Bulunduğu konumdan 15 dakikada Burj Khalifa'ya ulaşmak mümkün. Panoramik deniz manzarasına sahip dairelerin bulunduğu Arya projesinde dairelerin full eşyalı olarak teslim edilecek olması uzun dönem, özellikle de kısa dönem kiralama için projeyi oldukça cazip kılıyor. Lobi katı, 2 kat otopark ve 10 katlı harika bir mimariye sahip projede yüzme havuzundan saunaya, barbekü alanlarından açık ve kapalı spor salonuna kadar ultra lüks birçok sosyal alan mevcut. 517 bin dolardan başlayan fiyatlarla satışa sunulan ve 2027 yılının son çeyreğinde teslim edilecek projede 1+1, 2+1, 3+1 daire seçeneklerinin yanı sıra 4+1 ve 5+1 penthouse daire seçenekleri de mevcut. Sadece %20 peşinat vererek sahip olacağımız bu dairelere daire teslimine kadar %40 ödememiz yeterli. Kalan %40 ödememizi daireyi teslim aldığımızda peşin olarak veya konut kredisi kullanarak yapabiliriz. Teslimden sonra kısa dönem kiralama Airbnb lisansımızla sizin adınıza Airbnb kira yönetimini yapabilir, oturduğunuz yerden dolar bazında kira geliri elde edebilirsiniz. Siz de Dubai'de denize sıfır bir daire sahibi olmak ve dolarla kira geliri elde etmek istiyorsanız yeni cazibe merkezi olan Dubai Island'daki bu projeyi kaçırmayın. Detaylı bilgi için mesaj atabilirsiniz.